Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Afyon'un en yüksek tepesinden, Afyon Kalesi'nden sesleniyorum. Afyon'u kuş bakışı gören en yüksek alan. Buraya çıktığınız zaman Afyon'u bütün eski yeni Afyon göreceksinizdir. Bu kısımda kalan yer Afyon'un eski evlerinin olduğu, tarihi evlerin olduğu yer. Burası yeni Afyon. Bu şekilde kale taşları mevcut. Ve kayalar üzerine yapılmış bir kale. Gerçekten manzara çok harika. Yani o kadar çıktığımız yolu neredeyse yarım saat çıkıyorsunuz. Değer. Diğer kısımdan da Afyon'un diğer bölümünü görebiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş geliş yolumuza doğru gidelim. Burada tadilat mevcut.
Ne kadar geri gideyim?
Geliş yolunu da kısa da olsa size göstermek istiyorum.
Bir şey göremiyorum.
Buraya çıkmak için ayağınızın kaymaması gereken, gerekiyor açıkçası. Sağlam bir ayakkabı giymenizi tavsiye ederim. Terlik veya altı kayan bir ayakkabı giydiğiniz zaman zorluk yaşayabilir, sakatlıklar yaşayabilirsiniz. Şimdi çıkış yolunu yavaş yavaş size göstermek istiyorum. Bu kısım yukarıdan çekmiş olduğum eski Afyonkarahisar. Bu kısım yeni Afyonkarahisar. Yukarıdan da göstermiştim.